Evet arkadaşlar, Elytra kullanmayı öğrendim. Elytra kullanılmaz falan demişim. Gerçekten kullanılmıyordu en başta benim için. Ama şimdi bir baktım Elytra kullanabiliyorum. O yüzden hemen sizinle biraz uçuş yapmak istiyorum. Durun bir dakika, yaratıcıdan bir sürü fişek alayım. Fişekler de aşırı çok işe yarıyormuş. Tezgah ne alaka? Bir tane de boş olacak. İlk önce el, şeysiz kullanacağım. Böyle normal, yavaş, kötü. Ama şimdi fişekli deneyeceğim. Onu da hayat kal- hayatta kalmada deneyeceğim. Ama çok güzel bir şey ya. Bu Elytra'yı Mojang için benim için en güzel şey. Hop, kullanmayı öğrendim bakın. Hop. Fişekler de hızlandırıyor bizi diye biliyordum. Gerçekten öyleymiş. Basılı tutuyorum böyle. Böyle mesela aşağı çakılıyorsunuz, yukarı bakıp böyle yaparsanız. Oo, çok güzel. Hop, hemen şöyle indim. Çok güzel bir şey. Ben böyle yere yaklaş, şöyle bas, uç. Öyle sanıyorum. Yok öyle kardeşim, yok yok. İşte tırmanacaksın. Atlayacaksın. Zıplama tuşuna basıp sonra şeylerin fişeklerine basılı tutarak uçacaksın. Bu kadar ya. Arkadaşlar ben böyle gökyüzüne giderim ki. Mesela böyle yumuşak bir iniş yapabilirim. Çok mu yumuşaktı? <laughs> Böyle uçtum sayar mı?
Biraz kızacak ama yapacak bir şey yok. Sonuçta benim eğlenmem arabadan daha önemli yani. İnsanları trollemeye devam edeyim. Çünkü bu gerçekten çok eğlenceli.
Orada arkadaşlar yumuşak bir iniş yapmayı bilmiyorsunuz. Bilmiyorsanız hemen şöyle size öğreteceğim. Mesela böyle inmek istiyorsunuz ve aşırı yukarıdasınız. Öyle bir yukarıdasınız ki inmeyecek kadarsınız. Şöyle yere bakın. Hızlanın. Hop. Dönün dönün dönün.
Bir iniş yapın. Yani çok yumuşak. Aşırı yumuşak diyorum. Böyle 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 yapmama gerek kalmıyor artık. Şu Elytra'yı artık oyunda hayatta kalmada bitirmeye çalışırken mutlaka almalıyım. Ya da yaratıcıya geçip almalıyım. Neden mavi oldu? Bakın arkadaşlar. Ama aşırı yukarıdasınız diyelim. Daha da yukarıda. Yine yumuşak iniş yapabiliyorsunuz.
İşte bu araba burada. Efekan, arabanın içinde misin? Baba ölmüş mü yoksa?
Hop.
Seni bir yakalayayım, yapacağımı bilirim. Şuna baksana, arabayı kaçırdı resmen. Neyse hadi gidelim, bulalım hemen şunu çabuk. Baba Kerem komiserin yanına gidelim.
Böyle iniş yapabilirsiniz. Böyle daha da yukarıdaysanız. Ha, kesinlikle o kadar yumuşak ki ölmedim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tamam tamam, gerçeği söylüyorum. Öyle bir iniş yaparsanız tabii ki de ölürsünüz. Ama arkadaşlar şimdi benim, benimki gibi kullanırsanız şak uçmayı öğrenirsiniz. İlk öncelikle elitramızı alıyorum. Sonra setlerimizi alıyoruz. Laren gelirse Laren'i de öğretirim kullanmayı. Çok güzel bir şey. Ölümsüzlük totem. Ölümsüzlük totemi. Ne şöyle. Fişek neredeydi? Buradaydı. Geldik. Heh. Şimdi şunları al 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 al. Uçuyorum. Arkadaşlar uçmayı çok severim. Ben uçarım. Çünkü arkadaşlar artık hep hileli moddasın, yaratıcı moddasın demesinler, sıkıldım. Gittim artık bunu kullanmayı öğrendim. Laren artık bana uçama, uçma yaratıcısın falan diyemez. Laren gel bak nasıl uçarım. Nasıl uçarım. Bak. Bak. Buna da hileli mod diyorsan bak kalplerim de var. Bak. Bak Laren. Bak. Uçacağım. Ama yaratıcı modda değil. Gel bakayım nasıl uçacağım? Hileli modda değilsem başka nasıl uçabilirim?
Bokla.
Gel deneyelim. Elytra ile uçacağım. Gel. Diyelim boşluğa düştük. Ay, gerçekten düşelim ya. Hayır ya, ben o kadar değilim abi. Öyle ama böyle.
Laren gel bakalım izle. Neyle uçuyorum gör. Laren sence neyle uçuyorum?
Üf, tamam be ya.
Sence neyle uçuyorum? Bu sırtımdaki şeyle. Ha?
Tamam hadi.
Gel bakalım. Gel. Gel uçmamı izle. Hileli modda değilim. Kalplerim var. Uçuyorum. Yok. Bak. Kalplerim de var. Etlerim de var. Butlarım da var. Hoppa, yumuşak inişi böyle yaparsınız. Gerçek yumuşak inişi. Abi ya çocuğu baktırana kadar öldürdün ya. Lütfen öyle bir yorum istemiyorum.
Baba Kerem komiserin yanına gidelim. Onu da gördüm az önce.
Hop. Zaten düşseydim. Dayı, arkadaşlar bu dehşet bir şey. Ama Laren'inkinde şöyle basılı tutunca şak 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 diye atıyor ya. Onu aşırı çok sevdim. Böyle daha da yüksekteyseniz, yumuşak iniş yapmak istiyorsanız bu hızlanın hızlanın hızlanın. Böyle ineceğiniz yeri bulun. Ve uzaktaysanız arayın onu. Arayın gideceğiniz yeri. Çok uzakta değildir. Abi bu dev bloklar ne ya? Keşke Laren olsa yani. Böyle yumuşak iniş daha çok yumuşak iniş. Pembe lamba mı var?
Ben bu cipsten yapmazsam gece uyuyamam.
Neyse görüşürüz. Gösterdim artık elytra kullanmayı öğreniyorum. Part iki yok.